Eğer bir AirPods'unuz varsa onları tam potansiyeliyle kullanamıyor ihtimaliniz çok yüksek. Bu videoda işinize yarayacak, her gün kullanacağınız AirPods'unuzu tam potansiyeliyle kullanmanıza yarayacak 25 AirPods alternatifine yakından bakacağız. Yine AirPods incelemelerimi ve 22 tam kablosuz kulaklık ipucu videomun linkini açıklamalar kısmına ve yukarıdakiyi ekliyorum. Bu arada gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Size hangisi uyuyorsa ona katılabilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve video işine yararsa beğenmeyi unutma lütfen. Şimdi vakit kaybetmeden İlk ipucumuzdan başlayalım. İlk ipucumuz aynı anda iki AirPods'u bir tablete, telefona veya bilgisayara bağlamak denebilir. Şu an gördüğünüz gibi bu AirPods bu iPhone'a bağlı. Örneğin diyelim sessiz bir ortamda arkadaşınızla tek cihaz üzerinden film izlemek istiyorsunuz veya ikiniz de aynı anda aynı müziği dinlemek istiyorsunuz tek kaynaktan. İkinci bir AirPods'u açarak burada sesi paylaş kısmına basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki AirPods da aynı iPhone'a bağlandı. Bu şekilde sessiz ortamlarda tek cihaz üzerinden iki AirPods'u kolay bir şekilde aynı iPhone'a veya tablete veya bilgisayara, MacBook'a bağlayabilirsiniz. İkinci ipucumuza geldiğimiz zaman örneğin burada AirPods'unuzu kaybettiniz, yerini bulamıyorsunuz. Hatta burada kasayı sağ ve sol kulaklığı da ayrı ayrı olarak görebiliyorsunuz. Burada iPhone'lardaki Bul uygulamasına geliyorsunuz ve daha önce bağladığınız AirPods'u seçiyorsunuz. Buradan ses çal kısmına bastığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi arka kısımda direkt AirPods 4 ANC'lerde bir hoparlör olduğu için hoparlörden ses vererek buldu. Ancak bul kısmına bastığınız zaman da yine burada görebildiğiniz gibi biraz daha yaklaştığınız zaman tam olarak yerini bir AirTag gibi gösteriyor. İçerisinde AirTag çipi olan modeller. Bu modelde AirTag çipi olmadığı için ulaşabilir uzaklıkta olarak uyarı verdi. Yani kolay bir şekilde AirPods'unuzun yerini bulabiliyorsunuz. Biraz uzaklaştığım zaman hemen uyarı veriyor. Üçüncü ipucumuza geldiğimiz zaman arka plan sesleri. Bu özellik sayesinde aktif gürültü engelleme özelliği de varsa eğer, yoksa da açabilirsiniz yine. Çevreden soyutlanarak daha huzurlu bir şekilde yaptığınız işe odaklanabilirsiniz. Çok sıklıkla kullandığım bir özellik. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Buradan erişilebilirlik, ses ve görsel. Buradan arka plan sesleri kısmını açabilirsiniz veya aynı şekilde buraya basılı tutarak denetim merkezinden ekle deyip yine buraya arka plan sesleri yazarak da direkt buraya kısa yolunu ekleyebilirsiniz. Örneğin burada kulaklığı taktınız. Bu kısmı aktive ettiğiniz zaman şu an ben sesi dışarı veriyorum tam olarak duyun diye. Şöyle gördüğünüz gibi sabit gürültüler, bunların gürültü seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Yani yaptığınız işe daha fazla odaklanabiliyorsunuz bu sayede. Yani internetten white noise denilen beyaz gürültü sesleri açmak yerine buradan direkt bir kısa yolla aktive edip kapatmak oldukça kullanışlı bir özellik. Dördüncü ipucumuza geldiğimiz zaman AirPods'unuzla eğer elleriniz kirliyse veya elleriniz doluysa kafanızı sallayarak gelen aramaları yanıtlayabilir veya sağa sola çevirerek aramaları reddedebilirsiniz. Bunun için ayarlar kısmından AirPods'u seçiyoruz. Buradaki kafa hareketleri kısmını görebildiğiniz gibi istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz.
Diğer bir ipucumuz canlı dinleme özelliği. Yine bunun için kontrol merkezinde basılı tutup denetim merkezine ekleye basıyorsunuz ve buraya canlı yazıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi erişilebilirlik altındaki işitme kısmının altından da aktive edebilirsiniz. Buradan da direkt kolay bir şekilde canlı dinleme özelliğini aktive edebilirsiniz. Bu özellik ne işe yarıyor? Örneğin telefonunuzu bu odada bıraktınız. Kulaklıklarla birlikte yan odaya geçtiniz. Telefonunuzun mikrofonunda ne konuşuluyorsa eğer çok net bir şekilde yan odadan kulaklıktan konuşmaları dinleyebiliyorsunuz. Veya telefonunuzu bebeğinizin yanınıza koyup onu dinleyip bebek telsizi olarak kullanabilirsiniz. Veya bir konferanstasınız, çok arkalarda öndeki konuşmacıyı duyamıyorsunuz. Telefonunuzu ön sıraların birisine koyduğunuz zaman siz arka sıralardan kulaklığı takarak çok daha net bir şekilde sunumu izleyebilirsiniz. Yani bana en mantıklı bu kullanım gibi geldi. Diğer bir ipucumuz uyarlanabilir ses yüksekliği. Örneğin kulaklığınızın şeffaf modunu kullanıyorsunuz. Ani bir çarpışma sesi veya çok gürültülü bir konserdeyseniz, örneğin burada davullu zurnalı aşırı gürültülü bir düğündeyseniz de kulaklık burada 70-80 desibel civarında bir desibel sınırı bulunuyor. Ani olarak yüksek derecede gelen patlama seslerini veya yüksek sesleri maruz kalmamanızı sağlıyor bu özellik. Bu özelliği de yine AirPods menüsü altından uyarlanabilir ses kısmından görebildiğiniz gibi ayarını yapabiliyorsunuz. Bir diğer özelliğimiz Apple'ın 4. nesillerinde artık 3. modellerde bulunan, yine 2. modellerde de bulunan arkadaki düğme kaldırıldı. Önünde böyle gizli bir düğme var. Bu düğme sayesinde Apple AirPods'ların bulunabilir moda alabiliyorsunuz. Öndeki düğmeye böyle 3 kere bastığınız zaman gördüğünüz gibi beyaz yanıp sönüyor. Harici olarak farklı bir telefona, farklı bir bilgisayara Apple olmayan bağlayabiliyorsunuz. Yani burada kulaklık bulunabilir moda geçiyor bu sayede. Bu arada buradaki LED'den de kulaklığın şarjını takip edebiliyorsunuz. Yeşil tam dolu, sarı orta dolulukta, kırmızı ise şarj etmeniz anlamına geliyor. Burada diğer bir ipucumuz, örneğin AirPods'unuzu şarj ediyorsunuz. Ne kadar dolduğunu merak ettiğiniz zaman öndeki yere 3 kere vuruyorsunuz ve buradaki ışık yanıyor ve buradan da ne kadar dolduğunu takip edebiliyorsunuz. Bir diğer ipucumuz silikonsuz kulaklıkların bildiğiniz gibi önemli bir eksi özelliği bulunuyor. Çevre sesleri size yansıtıyor. Yüksek sesli müzik dinlerseniz de yanınızdaki kişiler de bundan rahatsız olabiliyorlar. Burada diğer silikonsuz kulaklıklar için de kullanılabilecek bu şekilde kulaklığınıza seviye atlatabilecek bir ekipman mevcut. Bunu AirPods'unuzun uç kısmına bu şekilde takıyorsunuz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi artık Apple AirPods'unuzun silikonlu bir kulaklık gibi kullanabiliyorsunuz. Buradaki sensörü kapattığı için çok yüksek ihtimal, ben de tam onu denemedim. Gördüğünüz gibi şu an kızılötesi algılama özelliği çalışmıyor. Yani buradaki sensörü kapattığı için. Ancak yalıtım performansı ciddi manada artıyor. Müzik deneyimini de daha iyi bir seviyeye getiriyor. Bunun bir negatif kısmı, kutunun içerisine koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi kapak kapanmıyor. Bunun için şöyle yanında gelen kutuyla birlikte kulaklıkları bu şekilde saklayabiliyorsunuz. Yine bu resimde gördüğünüz gibi daha farklı aparatlarda var. Kulağınızın içerisine daha sağlam bir şekilde oturmasını sağlayan kulak kancasına benzer.
Diğer bir ipucumuz ses kalitesi arttırma. AirPods'larda bildiğiniz gibi bir equalizer ayarı yok. Bunun için ufak bir ayar seçeneği mevcut. Buradan erişilebilirlik kısmına geliyorsunuz. Ses ve görsel kısmına basıyorsunuz ve buradaki kulaklık kolaylıklarına geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada dengeli ton, işte vokal ağırlıklı, biraz daha konuşmaların ön plana çıktığı veya sesteki tizleri biraz da arttırmak için parlaklık kısmına seçebilirsiniz. Yine buradaki kısmı da arttırdığınız zaman bas performansında da böyle hafif bir artış oluyor. Bir diğer ipucumuza geldiğimiz zaman kişiselleştirilmiş uzamsal ses. Ayarlar kısmından AirPods'u seçiyoruz ve burada kişiselleştirilmiş uzamsal ses kısmını seçtikten sonra burada sağ ve sol kulağınıza kamerayı göstererek küçük bir kurulum yapıyoruz. Burada örneğin bir şey dinlerken aşağı doğru çekip buraya basılı tutuyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada stereo uzamsal sesi sabit ve kafa izleme olarak iki farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada kafa izlemeyi açtığınız zaman örneğin kafanızı sağa doğru çevirdiniz. Ses biraz daha sol kulaklıktan geliyor. Diğer tarafa çevirdiniz. Sağ kulaklıktan doğru da geliyor. Özellikle böyle film izlerken keyifli bir deneyim sunuyor. Sabit bir şekilde aldığınız zaman da direkt sesler sağ ve sol kanaldan eşit uzaklıkta size geliyor. AirPods menüsü altından uzamsal sesin nasıl çalıştığıyla alakalı bir kısma bastığınız zaman burada bir ses örneği de dinleyebiliyorsunuz ve çok daha net bir şekilde bu dediğimi algılayabiliyorsunuz. Yani burada sürükleyici bir film izlerken veya medya izliyorsanız uzamsal sesi açmanız daha keyifli bir kullanım sunacaktır size. Ben burada müzik dinlerken kapalı, diğer kullanım senaryoları da açık bir şekilde kullanıyorum. Bir diğer ipucumuza geldiğimiz zaman Apple AirPods kulağınızda takılıyken telefonunuza gelen tüm bildirimleri sesli olarak size okuyabiliyor. Bunun için ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan bildirim kısmına geliyoruz ve bildirimleri seslendir kısmına bastığınız zaman burada da kulaklık kısmını açıyorsunuz ve telefonunuza gelen tüm bildirimleri sesli olarak duyabiliyorsunuz ve ekstra olarak yanıtlama imkanı da mevcut. Bir diğer ipucumuz bildiğiniz gibi iki kere bu kısmı kıstırdığınız zaman bir sonraki parçaya, 3 kere kıstırdığınız zaman da bir önceki parçaya geçiş yapabiliyorsunuz. Basma hızınızın tepkisini de ayarlayarak AirPods'unuzu daha kolay bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Böylece daha kısa sürelerde dokunarak kontrol edebilirsiniz. Bunun için AirPods'a geliyorsunuz. Buradan erişilebilirlik. Burada gördüğünüz gibi daha yavaş, en yavaş, daha hızlı ve en kısa olarak sürelerini dokunmatiklerinin hassasiyetinin daha kısa sürede algılamasını sağlayabiliyorsunuz. Diğer bir ipucumuz kulağınızda tek kulaklığınız takılıyken de aktif gürültü engelleme özelliğini aktif edebiliyorsunuz. Peki bu özellik ne işe yarıyor? Örneğin farklı bir telefonla görüşme yapıyorsunuz. Ortamda da çok fazla gürültü var. Sağ kulağınızdaki kulaklıkta o gürültüleri engelleyerek kolay bir şekilde görüşme yapmanızı sağlıyor. Bunun için AirPods tıklıyoruz. Buradan erişilebilirlik. Buradan da bir AirPod ile gürültü engelleme kısmını açmanız yeterli. Diğer ipucumuz Hey Siri diyerek direkt telefon yanınızda olmasa bile kulaklık üzerinden Siri'ye komut verebiliyorsunuz veya uyandırabiliyorsunuz. Benim bu en çok kullandığım özellik diyebilirim. Örneğin burada spor yaparken Hey Siri 2 dakikalık bir geri sayım kur diyebilirsiniz. Veya hava durumunu sorabilirsiniz veya 15 dakika sonrasına farklı bir anımsatıcı ekleyebilirsiniz. Bunu açabilmeniz için ayarlar, buradan Siri, Siri ile konuş ve Hey Siri kısmını açmanız gerekiyor. Kulaklıklar telefon ile bağlıyken otomatik olarak Hey Siri komutunu AirPods'lar üzerinden verebiliyorsunuz. Bu özellik sadece Apple AirPods'larda çalışıyor. Yani telefonunuza farklı bir kulaklık bağladığınız zaman o kulaklık üzerinden bu özellik çalışmıyor.
Diğer bir özelliğimiz sohbet farkındalığı özelliği. Bu özelliği açabilmeniz için kulaklık kulağınızdayken şu kısma basılı tutuyorsunuz ve şurada gördüğünüz gibi sohbet farkındalığı kısmı mevcut. Bu özellik ne işe yarıyor? Siz konuşurken otomatik olarak sesi kısıyor. Yani yanınıza birisi geldi diyelim, dinliyorsunuz. Siz konuşmaya başladığınız zaman müziği kademeli bir şekilde kısıyor. Görüşme bitince de tekrar yine kademeli bir şekilde ses yükseliyor. Örneğin diyelim siz burada konuşmaya başladınız. Karşı tarafı dinliyorsunuz. Yine de ses kısık bir şekilde kalıyor. Yani böyle %5, %10 seviyesinde bir ses çalıyor arkada. Güzel bir şekilde çalışıyor. Sohbet devam ederken de yine ses kısık bir şekilde çalışıyor. Benim de sürekli kullandığım oldukça kullanışlı bir özellik diyebilirim. Diğer bir ipucumuz Apple AirPods Pro ikinci nesillerde geçerli. FDA onaylı bir işitme cihazı olarak Apple AirPods Pro 2'nizi kullanabiliyorsunuz. Video açıklama kısmına bıraktığım metni Safari'ye kopyalıyorsunuz ve ileri bastığınız zaman Apple Sağlık uygulaması açılıyor. Buradaki sorulara yanıt veriyorsunuz ve her kulaklığınız için ayrı ayrı olarak testler yapılıyor ve bunun sonunda işitmenizle alakalı bir test sonucunu ulaşıyorsunuz ve sağlık uygulamasına da kaydediliyor. Diğer bir ipucumuz sağ ve sol kulaklıktan çıkan ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Bunun için ayarlar, erişilebilirlik, ses ve görsel şu kısımdaki denge kısmından bir kulağınızda eğer bir işitme kaybı varsa bunun ayarını buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer bir ipucumuz kişiselleştirilmiş ses yüksekliği. Bunun için ayarlar, Apple AirPods. Buradan kişiselleştirilmiş ses yüksekliğini açtığınız zaman gürültülü bir ortama girdiğiniz zaman iPhone direkt bu ortamı algılayarak AirPods'un sesini biraz daha arttırıyor. Eğer sessiz bir ortama girdiğiniz zaman da ses seviyesini biraz daha kısıyor. Bu da oldukça kullanışlı bir özellik denebilir. Diğer bir ipucumuz mikrofonlarının yönünü belirleme. Yine ayarlar kısmından Apple AirPods'a giriyorsunuz ve burada mikrofonları her zaman sol kulaklık, her zaman sağ kulaklık veya otomatik geçiş olarak ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik geçiş olarak ayarladığınız zaman örneğin yol kenarında yürüyüş yapıyorsunuz ve sol taraftan araçlar geliyor. Solda gürültü olduğunu algılayarak sağ kulaklığın mikrofonlarını çalıştırıyor. Bence burada otomatik kalması günlük kullanımda daha faydalı olacaktır. Diğer bir ipucumuz Apple AirPods'ların veya kutusunun şarjını direkt kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekrandayken basılı tutuyorsunuz ve sol kısımdan artı butonuna basarak buradan araç takımı ekleye basıyorsunuz ve buraya pil yazdığınız zaman burada piller olarak bir kısım açılıyor. Widget açılıyor. Burada gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde bunu seçebiliyorsunuz ve şöyle gördüğünüz gibi üst kısımda direkt hem kulaklıkların şarjını hem telefonunuzun şarjını hem solda ve kutunun şarjını da kolay bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Diğer bir ipucumuz ses izolasyonu. Bunun için ayarlar kısmına giriyoruz. Erişilebilirlik. Buradan ses ve görsel ve buradan ses izolasyonu ekle kısmına bastığınız zaman karşı tarafın sesini daha iyi bir şekilde odaklanıyor. Yani daha çok burada konuşma yaparken bu özelliği kullanmanızda yarar var. Yine örneğin bir arama ekranındayken de bu şekilde elinizi aşağı doğru çekiyorsunuz ve telefon denetimleri kısmına bastığınız zaman burada yine aynı şekilde ses izolasyonu kısmını buradan da açabiliyorsunuz. Ve sadece çevre sesleri biraz daha engelleyerek sadece konuşan kişinin sesine odaklanmanızı sağlıyor.
Evet, genel olarak ipuçlarım bunlardı. Sizin bu videoda olmayan farklı ipuçları varsa eğer yorumlar kısmında belirtin. Bu videoyu izleyenler de yorumlarınızdan faydalansın. 22 tam kablosuz kulaklık ipucu videomu buraya ve Apple AirPods'lar alternatifleri videomu da buraya ekliyorum. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.